Karabük'ün en çok ziyaret edilen haber sitesi. Karabük Net Haber nokta com.
Öğretmenlerimiz sadece bu sürecin eğitim öğretim kısmıyla da bir arada olmadılar. Aynı zamanda tüm illerde valiliklerimizin organizasyonuyla yürütülen ve vatandaşlarımıza yardım eden vefa gruplarında da aktif yer aldılar. Yani öğretmenlerimiz gerçekten bu sürecin hem salgının önlenmesinde hem sürecin aktif olarak yürütülmesinde en önemli aktörlerden bir tanesi oldu. Böylesine güçlü bir öğretmen kadrosuna sahip olmaktan Milli Eğitim Bakanlığı olarak da gurur duyuyoruz. Öğrencilerimiz okullara ne kadar özlediklerini gösterdiler. O küçük yavrularımız maskelerle, mesafelere dikkat ederek, hijyene dikkat ederek, her gün okula maskeli gelerek yedi ay sabırlı bir şekilde bu süreci yürüttüler. Bu süreç bize şunu gösterdi değerli Karabüklüler. Bir toplumda olağanüstü vakalar olduğu zaman, salgınlar olduğu zaman en güvenli ortamlar eğitim kurumlarıdır, okullardır. Bakın depremlerde toplanma merkezleri okuldur Japonya'da. İnşallah bizlerde de son zamanlarda yapmış olduğumuz güçlendirme çalışmalarıyla, yık yap çalışmalarıyla aynı merkeze doğru okullarımızı getireceğiz. Ümit ediyorum ki bir daha böyle vakalar yaşanmaz. Bir daha eğitim, sadece eğitim sistemimiz değil, ülkedeki tüm sistem, ekonomi, endüstri, ulaştırma, turizm sektör, tüm sektörler inşallah böyle devasa meydan okumalarla tekrar sınavdan geçmez. Ama bu dönemde şunu gördük. Ürettiğiniz zaman varsınız. Kritik zamanlarda eğer paranız olsa bile, nakitiniz olsa bile üretmediğiniz zaman o kritik ürünlere erişebilmeniz mümkün değil. Ve Türkiye bu süreçten de çok güçlü bir şekilde inşallah çıkıyor. Üretim kapasitesini artırarak, hizmet sektöründeki kapasitesini artırarak inşallah bir sonraki, daha sonraki gelebilecek olan her türlü sıkıntılı günlere çok daha dinamik, refleksleri gelişmiş olarak girme kapasitesine sahip olacak. Değerli konuklar, son yirmi yıl içerisinde eğitimden ulaştırmaya, kültürden turizme tüm alanlarda devasa yatırımlar oldu. Ve vatandaşlarımızın tüm alanlarda hizmete erişimleri kolaylaştırıldı. Eğitimde de aynı devasa hizmetlerin yaşandığı bir dönemi deneyimledik.
Artık eğitim sistemimiz iki binli yıllarda üç yüz elli beş binler civarında olan derslik sayısından sekiz yüz elli beş bin dersliğin olduğu bir eğitim sistemine dönüştü. Okul öncesinde beş yaşta okullaşma oranlarının yüzde on dört olduğu bir sistemden yüzde doksanlara ulaştığı bir sisteme dönüştü. Orta öğretimde okullaşma oranlarının yüzde kırk dörtler seviyesinde olduğu bir eğitim sisteminden yine yüzde doksanlara ulaştığı bir eğitim sistemine dönüştü. Yani eğitimin tüm kademelerinde okul öncesinden orta öğretime, orta öğretimden yüksek öğretime kadar eğitimin tüm kademelerinde vatandaşlarımızın çocuklarının eğitime erişimi kolaylaştırıldı. iki binli yıllarda eğitim sisteminde beş yüz binler civarında öğretmen varken bugün bir nokta iki milyon öğretmenin olduğu bir eğitim sisteminden bahsediyoruz. Artık eğitim sistemimiz on sekiz milyon öğrencinin bir nokta iki milyon öğretmenin bulunduğu devasa bir eğitim sistemi. İşte bu kadar kısa sürede bu kadar hızlı yatırımların yapılması güçlü bir liderliği gerektiriyor. Sayın Cumhurbaşkanımız eğitimle ilgili konularda her zaman birinci önceliği diğer konular varken eğitime verdi. Bütçelerdeki en büyük bütçe payını Milli Eğitim Bakanlığı'na verdi. Ben kendilerine Karabük'ten eğitime yapmış oldukları bu devasa yatırımlar için hem şahsım hem de Milli Eğitim Bakanlığı adına içten şükranlarımı sunuyorum. Bugün elbette daha yapacağımız çok şey var. Okullarımızın imkan farklılıklarını azaltmak, eğitimde fırsat eşitliğini artırmak, eğitimin kalitesini çok daha iyi noktalara taşıyabilmek için tüm arkadaşlarımıza çalışmaya devam ediyoruz. Elbette bu yatırımlardan Karabük de nasibini aldı. Bugün Karabük'teki il değerlendirme toplantısında gerçekten Karabük'ün gelmiş olduğu eğitim seviyesinin ne kadar iyi olduğunu görmekten büyük mutluluk duydum. Bugün, bugün yapmış olduğumuz değerlendirmede bu iyi olan noktayı çok daha iyi noktaya taşıyabilmek için ilave yatırımlar da Karabük'ümüze vermiş olduk. Yaklaşık üç yüz milyonluk eğitim yatırımı olan Karabük ilimize bugünkü değerlendirme toplantımızda iki yüz elli milyonluk ilave bütçe vererek iki bin yirmi iki bütçesini beş yüz elli milyona çıkartmış bulunuyoruz. İnşallah bundan sonraki ziyaretlerimizde çok daha ilave eklentilerle bu bütçeyi artırarak Karabük'teki eğitimin kalitesini çok daha iyi noktalara taşırız. Burada bir de üniversiteyle ilgili konuşmak isterim. Karabük Üniversitesi Gerçekten kurulduğu günlerden itibaren gelişimini hızla tamamlayıp bölgesinde güçlü bir üniversite olma yolunda hızlı adımlarla ilerliyor. Dün Bartın Üniversitemizi gördük. Bartın rektörümüz de burada. Bartın Üniversitesi de çok daha iyi noktalara doğru gidiyor. Birbirleriyle hem kardeş ilişkisi olan hem de birbirleriyle tatlı rekabet rekabete yap-, sahip olan iki üniversitenin bölgede, komşu illerde olması gerçekten bu bölge için büyük bir şans. Ben her iki rektörümüze de hem üniversitelerin getirdikleri noktalar anlamında hem de her iki ilimizi bir eğitim şehrine dönüştürmede aktif rol oynadıkları için en içten şükranlarımı sunuyorum. İnşallah Karabük'te tüm altyapılarıyla okul öncesinde, ilkokulda, ortaokulda, lisede, yüksek öğretimdeki tüm kapasitesiyle çok daha iyi noktalara gelecektir. Ben bu süreçleri başarıyla yöneten, başta valimiz olmak üzere milletvekillerimize, belediye başkanımıza, il müdürümüze, ilçe milli eğitim müdürlerimize, okul müdürlerimize, tüm öğretmenlerimize en içten şükranlarımı sunuyorum. Bugünkü Karabük'e kazandırmış olduğumuz yatırımların hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Ramazan-ı Şerifinizi tekrar kutluyorum. Kadir Gecenizi tekrar kutluyorum. Bayrama da çok az bir süre kaldı. Ramazan bayramınızı da kutluyorum. Mutluluklar ve esenlikler diliyorum. Hepinize sevgi ve saygılar sunuyorum.
Sayın Bakanımıza en derin şükranlarımızı sunuyoruz.